Merhaba çocuklar. Merhaba Ayaz.
Merhaba. Tabii ki üstümde tabii ki ok bilgisi var.
Evet. Doğu sen ne?
Tabii ki ok bilgisi.
Tom ve Jerry'yi mi izliyorsun anneciğim?
Evet, tabii ki ok.
Evet arkadaşlar, televizyonda Tom ve Jerry var bakın. Doğu. Hayır vurma. İnsanlar uyuyor sabah daha. Tam mamanı pişir. Mamayı, ay benim oğlum. <laughs> Oh oh oh. Oh oh oh, top maması piş, çok güzel, çok lezzetli bir mama olacak. Çok lezzetli mi? Ha, ne olmuş? <gasps> İyi mi olmuş? <gasps> Kırılmış mı? Anneciğim hadi pişir bize mama, pişir annem. Pişir anneciğim. Hı, vurma vurma.
Mama.
Ama siz acıktınız mı? Size bir sürpriz yapayım mı çocuklar? Ayaz size bir sürpriz yapayım mı?
Evet.
Tamam o zaman. Size bir sürpriz yapacağım. Size bir sürpriz yapacağım. Siz oturun. Tamam, ben gidip getireceğim, tamam mı? Siz oturun.
Benim sevdiğimde mi?
Siz oturun. Oturun, ben getiriyorum şimdi. Getiriyorum sürprizi. Sürprizi getiriyorum. Sürpriz. Metre sakız. Oturdunuz mu? Gözleri kapattınız mı? He?
Evet.
Gözleri kapattınız mı? Kapatın gözleri. Kapatın gözleri. Evet. Metre sakız. Bebeto metre sakız. Ayaz bir de Doğu'ya versene. Ayaz bir de Doğu'ya ver abisi.
Hadi mantını açalım.
Bir de. Tamam bir al bak. Bak Doğu. Bak.
Bize mi aldın?
Göster.
Sen mi aldın anne?
Evet, ben size sürpriz yaptım, aldım mavi metre sakız. Göster Doğu, göster bize. Aa, bak. Hadi açın, aç.
Ben açabilirim.
Aç Ayaz, aç. Doğu bana niye top atıyorsun? Tamam açsın abi, açsın abi, açacak. Tamam abi açıyor bak.
Baba açar mısın?
Tamam baban gelip açacak, dur bekle gel açalım beraber. Ayaz, Ayaz gel, Ayaz. Ayaz gel. Tamam açamadınız mı çocuklar? Aç aç ay Doğu, Doğu aç. Ayaz bir de Doğu açmayı denesin ama. Doğu aç hadi. Aç Doğu. Aç. Doğu bakalım açabilecek mi? Sen açamadın, bakalım Doğu açabilecek mi? Aa, Doğu sen de açamadın. Sen de açamadın Doğu. Bak.
Ya baba.
Abi sana verdi bak aç diye. Gel buraya Ayaz, gel burada beraber açalım.
Açıyorum biliyorum.
Şeyle keselim mi? Makasla keselim mi?
Açabiliyorum ben.
Makasla keselim mi annem?
Hı hı.
Tamam, makasla keselim hadi. Açabiliyor musun?
Hı hı.
Ay, metre sakızımızı açamadık çocuklar. Metre sakızımızı durun bıçakla keselim. Bir saniye. Böyle. Of. Şöyle. Ay kesemedim. Baban gelsin açsın ya. Tamam mı? Ay açtım galiba. Açtım, düştü. Sakızımız düştü. Aç. Evet açılıyor. Bak orayı açtım. Açılıyor. Metre sakızımız açılıyor Doğu. Tamam, abin açıyor. Tamam. Metre sakızımızın içinden neler çıkacak şimdi acaba? Metre sakız. Gel. Gelin hadi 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 salona gidelim hadi. Hadi orada açalım hadi. Ay Doğu çarptı. Bir şey olmadı Doğucuğum. Bir şey olmadı.
Baba yırtar mısın şuraya?
Buraya böyle mi açılıyor bu? Ay bu nasıl açılıyor ya?
Hı hı.
Çek. Aa, açtım. Açtım.
Ne yaptın anne?
Açtım. Dur şimdi baba gelecek. Açtım. Böyle değil mi bu? Bu nasıl açılıyor?
Hı hı.
Açamadık biz bunu ya. Şöyle aç. Şöyle. Ay metre sakızımız çıkıyor içinden. Metre metre metre. Bakayım Ayaz. Hayır. Hadi boyunuzu ölçelim mi?
Tutuldu.
Hadi boyunuzu ölçelim. Hadi bakalım. Oo, Ayaz'ın boyuna bakın. Ne kadar uzun. Doğu senin boyunu da ölçelim.
Daha bir.
Doğu mama, mama ye. Tut, tut ağzına ye. Buradan ye bakalım. Ye, mamayı ye Doğu. Ye.
Ay.
Hayır bu mama. Al.
Mama.
Mama. Bak abi yiyor, sen de ye hadi. Bu yenilir Doğucuğum. Doğu bu. Hayır bu ip değil. Sen bunu ip sandın. Bu yeniliyor mama.
Mama.
Hadi bak boyunu ölçelim mi Doğu? Gel bir ver boyunu ölçeyim. <laughs> Boyunu da ölçeyim. Ay Doğu'nun boyu kısa kalmış arkadaşlar. Daha kısaymış Doğu'nun boyu. Ölçemedik Doğu'nun boyu çünkü sakızı yedi.
Baba benim
Yedi sakızı. Bakalım. <laughs> Doğu'nun boyunu ölçtük ya. Ha güzel mi anneciğim? Doğu sakız güzel mi? Doğu sakız güzel mi?
gitti mi?
Hadi ye anneciğim. Oo Doğu'nun sakızına bakın. Doğu güzel mi? Abisi sen sakızı bitirdin mi? Hayır, ne yaptın sakızı o zaman? Nereye koydun?
Masaya Çünkü elim pis oluyor.
Hayır pis değil. Bu şey böyle beyaz oluyor. Sakızın şeyi. Ha gel bir buraya bakalım. Gel. Gel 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 Ayaz. Ye bakalım. Ay çiğne bakalım metre sakızı. Doğu da yiyor. <laughs> Gelsene Ayaz. Doğu'nun yanına gelsene. Aa evet. Metre sakız. <laughs> Ayaz güzel mi? Beğendin mi? Neliymiş bu?
Nerede?
Narlı mı çilekli mi? Narlı.
Ananaslı.
Ananaslı mı?
Hı hı.
Ha evet, metre sakızımız. Bunu kapatabilir misin Ayaz bunun içine? Ay kapattık arkadaşlar bakın. Kapattık. Ye bakalım. Doğu sen de ye. Doğu ye. Ha ye.
Biz bugün nereye gideceğiz?
Ha?
İş yerine gideceğiz.
Dur bir dakika bak bakayım. Bugün iş yerine gideceksiniz. Evet. Bugün siz babanla işe mi gideceksiniz?
Hı hı.
Tamam. Doğu. Doğu hadi getir birazcık da bana ver Doğu.
Yılan, yılan. Yılan bu, yılan.
Ay Doğu bana verdi arkadaş. Ay Doğu senin sakızın düştü. Ben de yiyeyim mi? Ha ben de yiyeyim mi Doğu? Doğu. Ben de yiyeyim mi? Aa, tamam sen de ye. Baba da yesin. Babaya da ver Doğu. Babaya da ver. Ayaz. Ama su öyle kafaya dikilmez ki. Ama bardağa konulur içi. Bak senin burada Batman'li bardağın var anne.
Ama ben çekmek bakayım.
Niye sen bu Batman'li bardağına koymadın böyle içtin?
Çünkü öyle yapmak istiyorsun.
Hı?
Su önemli.
Efendim?
Su çok önemli.
Su çok sağlıklı, çok önemli ama bardağa konulup içebiliriz. Tamam mı anneciğim?
Ama kola sağlıksız.
Evet, kola çok sağlıklı. Kolayı kim seviyor annem?
İşte o.
Evet. Doğu kolayı çok seviyor. Ay sakızını yiyordu. Doğu hani sen burada mama yapıyordun. Mama yapsana gel. Hadi bize mama yap. Doğu bize arkadaşlar mama yapıyordu. Ben ona sürpriz yaptım. Şimdi sakızını çiğniyor. Hadi bizim mamamızı pişir. Bana mama pişir. Şu tabağıma koy mama. Bana mama koy Doğu tabağıma. Aa, Doğu bana bir tenis topu maması pişirdi. Ayaz Doğu sana da mama pişirsin mi? Ha?
Dur dur dur.
Ben bu mamayı yiyeyim o zaman.
Mama. Mama.
Ben bu mamayı pişir yiyeyim o zaman. Geri koydum Doğu. Mamanı geri koydum. Hadi onu da pişir. Bitti Doğu, mama bitti. Başka yok ki. O kutuda başka yok Doğu. Bak abin çiğniyor. Ben sana... Ayaz biraz Doğu'ya versene. Ayaz biraz ver. Doğu'ya pay. Ayaz birazını ver Doğu'ya. Hah. Evet aferin. Evet paylaşmak.
Güzel.
Paylaşmak çok güzeldir. Değil mi Doğu?
Hı.
Evet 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 evet. Bak bakalım. Aa mamamız bitti. Bak içinde hiç kalmamış Doğu. Hiç kalmadı içinde.
Evet.
Ha, hiç kalmadı, bitti.
Evet.
<gasps> Biz en çok bunu sevdik. Çilekli. Hayır, bu çilekli mi? Aa, içinde dövme varmış. Hani dövme çıkmadı içinde. Aa, dövmemiz buradaymış. Dövmemiz. Biz de diyorum ki dövme nerede? Doğu buldu dövmeyi. Hadi dövme yapalım. Baban gelsin, hadi dövme yapalım. Babası gelebilir misin? Ay ay ay, getir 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 getir. Getir getir kolunu. Getir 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 getir. Ay. Bastır böyle böyle yap. Böyle böyle yap dövmemizi. Yap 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 yap. Benim gibi yap. Bastır bastır. Sıkı tut sıkı tut. Bastır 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 bastır. Bastır bastır bastır. Böyle böyle yap. Ayaz böyle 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 yap. Böyle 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 yapalım. Doğu'ya dövme yapamayacağız çünkü bir tane çıktı. Ayaz ama Doğu'nun metre sakızını alın. Gel buraya. Gel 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 gel. Dövmemize bakacağız. Gel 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 gel. Dövmemize bakalım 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 bakalım. Dövmemiz oluyor mu? Evet.
Şey yaptınız mı? Islattınız mı?
Islatmadık. Islatılıyor mu bilmiyorum.
Zemini.
Evet. O galiba ıslatılıyor muymuş Ayaz?
Hı hı.
Oo, ıslatılıyor galiba. Biz direkt yapıştırdık. Evet. Dövmemiz ne çıkacak acaba? Ay Doğu susamış. Doğu'ya su verelim. Bir saniye Doğu'cum. Evet. Al bakalım Doğu. Öyle mi içeceksin Doğu?
Kalkayım mı?
Bardağa koymayayım mı?
Kalk.
Ay Doğu böyle içiyor. Hı, tamam. Hadi kaldıralım mı? Dövmeyi kaldıralım mı?
Hı.
Dur bak.
<sighs> Çok heyecanlı.
Niye olmadı biliyor musunuz?
Aa, olmadı.
Niye olmadı sizce?
Olmadı dövmemiz ya.
Hı?
Moralim çok bozuldu.
Çünkü su.
Niye olmadı sizce?
Çünkü
Niye olmadı?
Şeyi kaldırdınız değil mi?
Evet. Olmadı dövmemiz. Çiçekli dövmemiz çok güzeldi.
Bak dur.
Dövmemiz çok güzeldi. Ama Ayaz kağıdı vardı. Ne yaptın? Burada kağıdı vardı. Bir şey yazmıyor ama.
Bak bunu yaptıktan sonra açıyı görüyorsun değil mi? Şöyle şöyle yapın diyor.
Dövmemiz olacak mı acaba?
bu Tom ve Jerry ne yazıyor orada?
Tom ve Jerry Oz büyücüsü yazıyor anneciğim.
Evet, dövmemiz bu sefer olacak mı Ayaz sence? Hı? Doğu'ya dövme kalmadı. Yok. Doğu'ya dövme kalmadı. Yok Doğu. Sana dövme kalmadı anneciğim. Sadece bir tane metre sakızımız olduğu için bir tane dövmemiz var, tamam mı? Sana sonra alırız, tamam mı? Üzülme sen. Ayaz, Doğu biraz üzüldü, ona dövme yok. Olmadı. Dövmemiz olmadı zaten.
Hayır, bunu
Olmuyor dövmemiz. Of, çok üzüldük ya.
açarken ilk başta ona geçireceksin.
Of.
Dur dur yapacağım.
Neyse.
Şu var ya.
Dövmemiz olmuyor ya.
Dur.
Moralimiz çok bozuldu. Dövmemiz olmuyor. Doğu, dövmemiz olmadı. Hadi o zaman dövmemiz olmadığı için çok üzüldüm ben.
Bir dakika, bir dakika yapalım.
Yapamadık dövmemizi ya.
Nasıl bir dakika? Şunu ilk başta buraya geçireceksin.
Bakalım baban yapabilecek mi?
Şunları ilk başta buraya geçirelim.
Bakalım baban dövmeyi yapabilecek mi Ayaz? Ha, sence yapabilecek mi anne? Doğu sakızın hepsini, metre sakızın hepsini bitirdin ama. Hepsini yedin. Hepsini yedin anne. He, hepsini yedin evet.
Bak şimdi gel.
Hepsini yedin.
Baba.
Ay, dövmemiz olacak mı acaba? Alacak mı?
Aa dur.
Dövmemiz olmuyor ya. Olmadı dövmemiz arkadaşlar. Olmuyor. Hadi hoşça kalın.
Dur yapıyoruz ilk önce.
Yapacakmış babası. Bakalım babası yapacakmış. Yapacağını iddia ediyor.
Bakın su dökülüyor.
Su dökülüyor. Hadi bakalım, dövmemiz olmadı. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.